Çekim yasası başarı hikayelerini çok seviyoruz. Hem bizi motive ediyor hem de nasıl yapmış bize bir yol haritası sunma özelliği taşıyor. Başarılı insanların yaptığını yapınca biz de aynı yoldan yürüdüğümüzde aynı yerlere varabiliyoruz. Bugün işte tam da böyle bir örnek. Hayatı boyunca 5000'den fazla, yanlış duymadım, 5000'den fazla ki bunun içinde 2300 metrekarelik bir malikane, motor yat, Avrupa seyahatleri bir sürü ve birçok piyangodan para çıkmış bir kadının hikayesi Helen Hadsell. Bugün bu hem ilham verici hikayeyi hem nasıl yaptığını hem de biz kendi hayatımızda bunu nasıl uygulayabiliriz bunları anlatmam önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Helen Hadsell o zamanlar 40'lı yaşlarına yakın birisi. Bir gün Norman Vincent Peale'in Olumlu Düşüncenin Gücü kitabını okuyor. Ve orada düşüncenin gücünü ve istediğiniz şeyleri hayatınızda düşünce gücü vasıtasıyla hayal ederseniz elde edersiniz okuyor ve buna bir ihtimal veriyor ve kitapta aynen şunu söylüyor. İki koşula sahip olması lazım. Birincisi net, detaylı olması lazım. İkincisi ise ona zaten sahip olduğunu düşünüyor, inanıyor olman lazım. Bu ikisini uygulamaya karar veriyor ve orada gazete okuyan kocasına diyor ki ne istersin hayatında? Kocası da diyor ki o anda tam gazeteyi okurken Coca-Cola'nın motor yat hediye ettiğini, çekilişini görüyor. Diyor ki tam da benim istediğim diyor motor yat. Bu olursa mükemmel olur hayatımda. Tamam diyor ve oraya 25 kelimelik bir mektup yazması gerekiyor. Helen Hadsell de Coca-Cola'ya işte 25 kelimelik bir mektup yazıyor. Yani o motor yat ve Coca-Cola'yı içeren bir 25 kelimelik şiir gibi bir şey yani. Onu gönderiyor. Daha sonra da kocasına sanki o motor yata sahip olmuşlar gibi bir konuşma yapıyor. İşte bizi kazandığımız için ne zaman arayacaklar acaba falan. Yani sanki kazanmışlar da ne zaman arayacakları soruyor falan. Ve gözünde devamlı olarak kocasını o motor yatın içinde balık tutarken, gezerken, orada keyif yaparken bütün detaylarıyla canlandırmaya başlıyor. Ve 2 hafta sonra Coca-Cola'dan temsilci arıyor ve diyor ki motor yat kazandınız. Tabii bu bir inanç sağlıyor ve diyor ki 40'lı yaşlarıma yakındım diyor. 40 yaşımı ben Paris'te Eyfel Kulesi'ne bakarken, o yol kenarında Paris'te küçük kafeler olur ya, Eyfel Kulesi'ne bakarken orada kocamla 40. yaş günümü kutlarken şarap kadehlerimi tokuşturduğumu hayal ettim diyor. Yani böyle bir şey hayal ettim ve bunu gözümde canlandırmaya başladım diyor. Bütün detaylarıyla, hisleriyle sanki ona zaten sahip olmuşum gibi. Daha sonra da diyor Avrupa seyahatleri çekilişi olan birçok Bu tarz böyle çekilişlere katılmaya başladım diyor. İşte gazetedir, dergilerdir, nerede ne bulursam ona katılmaya başladım diyor. Bir çekilişte 3. oldum ve Venedik gezisi kazandık diyor. Fakat bu bizim istediğimiz Paris gezisi değildi. Temsilciyi aradım diyor. Bu işte Venedik gezisini Paris'te değiştirebilir misiniz? Onlar da kontrol ettiler. Bizi diyor normalde diyor ekonomi sınıfıydı. Birinci sınıf bir biletle Paris'e götürdüler. Bütün masraflarımızı da karşılayarak ve kocamla tam olarak diyor kadeh tokuşturarak bu şekilde Paris'te Eyfel Kulesi'ne bakarak 40. yaş günümü kutladım diyor. Yine böyle Disneyland gezileri vesaireler kazanıyor. Daha sonra televizyon şovu yapan biriyle tanışmak istiyor. Yani onun televizyon şovu yaptığı bir sahnede onunla tanışma hayali kuruyor. Bunu hayal etmeye başlıyor. Sanki o salonda oturuyor ve onu sahneden izliyor ve o insan gelip onunla tanışıyor. Bu şekilde bir hayal kuruyor. Fakat sonra Noel gecesi bir şovuna katılmak için oraya gittiğinde, eyleme geçtiğinde önünde inanılmaz bir kalabalık olduğunu görüyor ve kesinlikle o insanın şovu için yer kalmadığını söylüyor kapıdaki görevli. Herkesi başka bir şova yönlendiriyor. Başka bir salona yönlendiriyor. Fakat o orada kalmaya devam ediyor. Tabii önündeki sırada dağılınca kendisi en önde kalıyor. Görevli diyor ki yer kalmadı, içerisi dolu. O da diyor ki ben işte onunla tanışmak için geldim. O diyor ki imkanı yok. Yani yer kalmadı ve kimseyi de almadım gördüğün gibi. Fakat o beklemeye devam ediyor. Adam içeri giriyor. 10 dakika sonra çıktığında kadın hala orada olduğunu görüyor. Ve diyor ki benim onunla tanışmam lazım. Yani içeriye girmem lazım. Adam diyor ki tamam bir bakayım diyor. İçeri giriyor ve her yerde dolu ama balkonda bir kişilik yerin boş olduğunu fark ediyor. Ve kadına diyor ki balkona çıkabilirsin. Kadın neyse balkona çıkıyor. O şovu yapan adam onu gördüğünde diyor ki ben sizi diyor bir yerden tanıyor muyum? Kadın diyor ki ilk defa geldim ben sizin programınıza. Neyse geziyor vesaire yapıyor. Ben sizi bir yerden tanıyor muyum diye tekrar soruyor. O da hayır diyor. Derken Noel gecesi çekilişi yapılıyor ve 1500 dolar değerinde elmas saat hediye edilecek ve herkesin yanından dolaşıyor. Kadın erkek fark etmez. Birine kim denk gelirse hediye edecek o şov sahibi ve o kadının yani Helen Hudsel'in yanına geliyor ve diyor ki bu saat sizin diyor. Ben sizi çok yakından <laughs> tanıyormuş gibi hissediyorum diyor. Yani ve tam da diyor ben böyle bir sahne hayal ettim. Yani benimle tabii saati değil ama benimle tanıştığını ve o canlı olarak onu izlediğim şekilde benimle tanıştığını hayal ettim diyor. Ve tam olarak bunu yaşadım diyor. Ve tabii başta da söylediğim şekilde 2300 metrekarelik Teksas'ta bir malikaneye örneğin yine çekim yasası düşüncenin gücüyle çekilişten sahip oluyor. Piyango biletlerine sahip oluyor. 5000'den fazla bisiklet vesaire birçok şey bu şekilde hayatına araba vesaire böyle yani hayatını resmen düşünce gücüyle çekilişlerle kazanıyor. 5000'den fazla ödül kazanarak. Peki bunu nasıl yapmış? Aslında çok basit. Bizim bu kanalda devamlı olarak anlattığımız şekilde nedir? Birinci olarak net olarak Ne hayal ettiğini belirliyor. Yani ben hayatımda neyi seçiyorum? Seçiyor yani. İkinci olarak detaylandırıyor. Yani diyor ki şunlar şunlar olacak, şunlar şunlar olacak. Rengi, dokusu, kokusu, her şeyini detaylandırıyor ve üçüncü olarak zaten ona sahipmiş gibi gözünde canlandırıyor. O şekilde konuşuyor, davranıyor. Yani zaten başka bir ihtimal yok. Ve dördüncü olarak eyleme geçiyor. Yani o şey hakkında oturduğu yerde beklemiyor. Çekilişlere katılıyor, <laughs> piyango bileti alıyor diyor ya, piyango biletinin kazanmanın en güzel yolu piyango bileti almaktır. Yani almazsan çıkmıyor. İşte o da bu şekilde çekilişlere katılıyor. Piyango bileti alıyor. Gidiyor o şova katılmaya çalışıyor. Yani o şansını zorluyor işin esası ve birçok zorlukla karşılaşıyor. Yani ilkinde mesela işte o Paris gezisinde Venedik çıkıyor ama o zorluyor ve Paris'te çevirtiyor. İşte şova katılmak istiyor. O şov görevlisi yer kalmadı dediği halde o o kadar bir inanca sahip ki orada sabit kalıyor. İşte mesele de burada. Hayalde sabit kalmak. Kendisi de aynen zaten şunu söylüyor. Diyor ki bir şeyi net olarak belirledikten sonra detaylandırıp zaten ona sahip olma hissini yaşayıp ondan sonra da diyor orada sabit kalın. Ne zaman olur, nasıl olur bu bizim işimiz değil ve dolayısıyla kısa sürelerde olmadığında da moralinizi bozmayın diyor. Devam edin hayalinizi kurmaya. Helen Hadsell tam bir dönüşüm kahramanı. Yani kendisi bu uygulamaları yapmadan önce 3 çocuk annesi, kocasının durumu çok kötü, fakir bir durumdaydık diyor. Daha sonra bu tarz şeyleri öğrenip uygulamaya başladıkça bizim hayatımız oyun alanına çevrildi diyor. Yani 5000 tane ödülden fazla bunun içine ev, araba, piyango ve tatillerde çıkınca insan zaten hayatı bir oyun haline çevirmiş oluyor zaten. Mesele zaten bunu algılayabilmek. Biz hayata gelmiş kurbanlar değiliz. Hayat bizim başımıza gelmiş bir şey değil. Bu hayat bizim oyun alanımız. Eğer bunu idrak edebilirsek ve düşünce ve duygularımızın gücünü hayallerimiz yönünde kullanmayı öğrenirsek o zaman hayat gerçekten mucizevi bir hale bürünüyor. O zaman bugün Helen Hadsell'den ne öğrendik? Kısaca özetleyelim. Bir, net olarak o şeyi belirleyeceğiz. Yani hayal ettiğimiz şey ne? Ve onu detaylandıracağız. En ince detayına kadar. Yani kendisi şunu söylüyor. Diyor ki ben onun rengine kadar, kokusuna kadar, dokusuna kadar, hatta hayalimde diyor o şeyleri temizliyordum diyor. Yani o kadar detaya gir ki onu hissedebil. Yani şu an bir araba hissediyorsan onun kokusu, dokusu, onu temizle diyor ve onu kullan, onun içinde keyif yap. Hep bu kanalda anlattığımız şeyler yani detaylandır. Daha sonra da onunla ilgili eylemlere geç. Yani yanlış da olabilir. Belki 100 tane eylemde bulunacaksın, 10 tane eylemde bulunacaksın, 1-2 tanesi doğru olacak ama işte onlar akışı sağlayacak. Onlar bizi hayalimize ulaştıracak ama hiçbir şey yapmazsak kucağımıza da düşmüyor. Bu anlamda çekim yasası, eylem yasası her zaman söylediğim gibi. Önce zihinsel koşullama, hazır olduğumuzda da eylem. İşte aslında düşünce ve duyguların gücü bu kadar etkili, hayat değiştirici. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.